A Spor yorumcusu Erman Toroğlu, Fenerbahçeli taraftarların kanayan yarası Mesut Özil'in kadro dışı kalmasına sebep olan olay ile ilgili çarpıcı yorumlarda bulundu. Erman Toroğlu öncelikle İsmail Kartal hakkında söyledikleri Fenerbahçelilerin hislerine tercüman oldu. Erman Toroğlu, hiç kimsenin Fenerbahçe'ye zarar vermesini istemeyen bir isim. Sahada çok maçını yönettim. Dikdörtgenin içinde pırıl pırıl biriydi. Çirkinlik ve çirkeflik yapmazdı. İnsanları saha içinde daha iyi anlıyorsunuz. Sizi hakem olarak satıyor mu? Arkandan hareket yapıp seyirciye hedef mi gösteriyor? Yoksa kafasını eğip futbol mu oynuyor? İsmail Kartal hep kafasını eğenlerdendi. Fenerbahçe'de Ali Koç dönemi başlıyor. Sonra da futbolcu ve teknik adam kıyımı. Ne zamana kadar? Ta ki İsmail Kartal'a kadar. Kartal Fenerbahçe çocuğu. Fenerbahçe Konyaspor ile oynuyor. 1-0 mağlup. Soyunma odasına giriyorlar. Mesut Özil'i oyundan alıyor İsmail Hoca. Bunun üzerine Mesut elindeki ayakkabıyı yere fırlatıp Almanca küfür ediyor. Bu hareketi İsmail Kartal'a doğru yapınca Ozan da Mesut'tan yana tavır alıyor. İkinci yarı Fenerbahçe sahada futbol kavgası verip çatır çatır oynayarak maçı kazanıyor. Bu Mesut Özil'in terbiye noksanlığına Ozan'ın dahil olması, diğer futbolcuların ise olaya tepki gösterip İsmail Kartal'ın yanında olmaları bitmiyor. İsmail Hoca Başkan Koç'a olayı anlatıyor. Aldığı cevap 10 numara. Ne istiyorsan onu yap. Ne karar alırsan yanındayım. O saatten sonra Fenerbahçe, Fenerbahçe gibi oynuyor. İsmail'in de yaptığı doğru. Ona sahip çıkan Ali Koç'un da yaptığı da. Takım ligi ikinci tamamlıyor. Genele bakınca İsmail Kartal'lı Fenerbahçe ikinci yarının lideri, şampiyonu oluyor. Düşünsenize, Fenerbahçe'ye gelmesi bile bir hayal olan Mesut Özil'in geldiği son durum bu. Hiç kimse böyle olmasını istemezdi. Galiba elinde kupa kaldırmadan Fenerbahçe'den ayrılacak.